Efes Selçuk Belediyesi toplumsal cinsiyet eşitliği noktasında önemli bir adım atmıştı geçen ayki meclislerde ve toplumsal eşitlik birimine bağlı olarak yerel eşitlik eylem planlarının oluşturulması anlamında da meclisten oy birliğiyle bir karar aldık. Bu ne demek? Bu güçlü kadınlar olacak bu kentte demek. Bu güçlü kız çocukları olacak bu kentte demek. Bu cinsiyet noktasında hiçbir ayrımcılığa bakmadan daha güçlenmiş, daha fazlasıyla kendini ifade eden ve de özgürlük ve eşitlik için çaba sarf eden bir belediye ve yine bu belediyenin meclis üyeleri ve çalışanları ve Efes Selçuk'ta da bu eşitliği ve özgürlüğü oturtmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız demek. Hepinizin yüreğine sağlık ve çok çok teşekkür ediyoruz.